Yayınıma hoş geldiniz. Menbiç'te Türkiye destekli güçler, Türkiye ilerliyor diyebiliriz. Çünkü bu bölgedeki ilerleyiş milli bekamızı güçlendiren, milli bekamıza destek olan bir yürüyüş. Bu yürüyüş Türkiye'nin artık Orta Doğu'daki oyunlara, ben bana gelen tüm tehditlere karşı evet önlem alırım, buna göre pozisyon alırım cümlesi inanılmaz ve bir o kadar da önemli değerli izleyenler. Şunu söylüyoruz, Türkiye durmayacak. Türkiye durmayacak. Türkiye tüm tehditleri bertaraf edecek. Türkiye kendisine yönelen tüm unsurların buradaki zararlı ivmelerini püskürtecek. Men, Menbiç'te ilerliyoruz. Menbiç'te kuvvetlerimiz hızlı bir şekilde ilerliyor ve kasabaları ele geçiriyor. Bu ilerleyiş, bu ilerleyiş artık o bölgede hiçbir gücün karşımızda olmayacağını, olamayacağını bildiren bir yürüyüş. Menbiç'te ilerliyoruz ve bu ilerleme bize inanılmaz ve güçlü bir duruş gösteriyor. Menbiç artık özgür olacak. Menbiç bizim olacak. Menbiç'te öyle böyle değil. Çok zor durumda kalan teröristler o bölgeden kaçan Esed çetelerini durduruyor, onları zorla cepheye götürmeye çalışıyormuş. Sahada birçok drone'la, evet, Suriye Milli Ordusu ikinci Kolordu Birliklerinin ilerleyişi <coughs> ve Acus kasabasını ele geçirmesi. Acus kasabası ele geçirildi. Bölgede güzel haberler gelmeye devam ediyor. Acus kasabası. Haritada gösterelim. P K K'ya ait tanklar, tüm zırhlı araçlar hedefte ve çok sayıda teröristin etkisiz hale getirildiği bilgisi. Görüntülerini buradan veremiyorum. Çok sayıda teröristin etkisiz hale getirildiği bir çatışma ortamı. Akın akın ilerliyorlar Menbiç'e. Menbiç'i terör baronlarının bir bir terk ettiğine dönük sağlam ve net haberler var. Bölgedeki terör yöneticilerinin o bölgeyi terk ettiklerine dair ve Menbiç'ten kaçtıklarına dair görüntüler var. Gördüğünüz yerde pick-up ve pick-up'ın arkasındaki o doldurulan ürünler kaçanların tabii ki ofislerinden çıkarılan birçok unsurla birlikte o bölgeyi terk ettikleri yönünde. Menbiç'te ilerleme devam ederken terör o bölgeyi boşaltmanın derdinde. Daha şiddetli, daha kuvvetli salvolar geliyor. Türkiye bu bölgeyi vuruyor. Türkiye'ye ait helikopterler Menbiç'in çevresinde uçuşlar gerçekleştiriyor. SİHA'lar ve TİHA'lar meydanda, inanılmaz bir ateş yumağı içerisinde Menbiç kavruluyor. Evet, hızlı bir şekilde düşecek ve bu düşen Menbiç'te kaçanların, evet kaçan teröristlerin görüntüleri geldi. Sizlerle bu görüntüleri paylaşacağım. Menbiç'ten kaçan terör unsurlarının, bu örgüt unsurlarının görüntülerini şimdi sizlerle paylaşacağız. Evet, gördüğünüz gibi her şey yerinde, her şey güzel ilerliyor Türkiye için. Terörün hiç beklemediği hamle Trump'tan da geldi. Trump karışmayacağız oralara diyor. Trump'ın konsepti tam da Türkiye'lik. Ayrıca Suriye'de <clears throat> Esed'den boşalan Deir Zor ve Lübnan sınırına uzanan o kuşakta terörün o bölgelere yerleşmesini engelleyeceğiz. Evet, kaçan, Menbiç'ten kaçan teröristlerin son dakika görüntüleri akşamüstü. Menbiç'ten kaçan terör baronlarının kaçış görüntüleri, mahallelerdeki kaçış görüntülerini size sunmuştum. Bunlar da terör unsurlarının ovalardaki kaçış görüntüleri ve panik halinde Menbiç'ten kaçışları, inanılmaz bir panik yaşıyorlar. Büyük bir şok yaşıyorlar ve Menbiç'i terk ediyorlar. Bu haberi ilk benden duyuyorsunuz. Genel medya anlamında bu müjdeyi ilk sizinle ben paylaşıyorum. Ajanstan derlenen bilgileri sizlere aktarmak. Tabii ki tarihsel bu geçmişteki gündemi, tarihe damga vuracak olan bu gündemi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şimdi Esed Şam'daki sarayında mı değil mi? Bana soracak olursanız Esed sarayında değil. Ve bunun da artık anlamı şu: Türkiye'nin artık bölgedeki etkinliğini ve gücünü görecekler dedik ve görmeye başladılar. İnanılmaz bir sinerji, inanılmaz bir duruş sergileniyor. Büyük bir coşku var şu anda ve Esed tüm imkansızlıklarını ve şunu bir anlayın ki artık yenildiğini kabul ediyor. Evet, şu anda muhalifler Deir Zor'da, evet Deir Zor'da da harekatlarını gerçekleştiriyorlar. Ama şu bir gerçek ki artık yapacakları bir şey kalmadı. Evet, şu anda hiçbir şeyleri kalmadı.
Yapacakları hiçbir şey yok ve hiçbir şekilde şu anda güçleri kalmadı. Bölgede güçlü bir ilerleyiş var ve bu ilerleyiş Türk'ün ilerleyişi. Bu ilerleyiş bizim ilerleyişimiz. İran mağlubiyet, e, mağlubiyeti gördü ve bu mağlubiyet bu mağlubiyet gerçekten İran'ı şok etti. Daha çok şok olacaklar, daha büyük şoklar yaşayacaklar. Ama bir şey var ki şu anda Menbiç'te terör baronları şehri terk ediyor ve onların terk ettiği alanlarda koşan ve kaçan bu unsurları sizlerle paylaşıyorum. Evet, size bir resim göstereyim. Bu resmi şimdi göreceksiniz. Evet, resmi göstereceğiz. Şu anda Doha'da Suriye'deki durumu görüşmek için, Suriye'deki durumu görüşmek için İran, Rusya ve Türkiye Dışişleri Bakanları görüşme gerçekleştirirken Rusya Dışişleri Bakanı'nın ve İran Dışişleri Bakanı'nın yüz ifadeleri turşu satarken Hakanfidan kararlı ve net, kazanan benim duruşu sergiliyor. İlk defa Suriye ile ilgili bir toplantıda Türkiye'nin yetkilisi bu kadar güçlü bir duruş sergiliyor, bu kadar güçlü bir tabii ki duruş gösteriyor. İnanılmaz, inanılmaz bir sevinç ve büyük bir sinerji var bölgede. Türkiye'nin desteklediği ordu Radvan kasabasını aldı, Menbiç'in derinliklerine doğru ilerliyor. P K K bu bölgede duramıyor. Erdoğan hedef Şam dedi. Evet, Erdoğan hedef Şam'dır dedi. Emri verdi. Bölgede bize doğru ilerleyen tüm unsurlar büyük bir şok yaşıyorlar. Bizim bu kadar hızlı ve ilerleyeceğimizi anlayamadılar. Menbiç'te de ilerliyoruz. Geri durduğumuz, duraksadığımız hiçbir cephe yok. Deir Zor'u P K K'dan almak için inanılmaz bir sinerji gerçekleştiriyoruz. Biz böyle güçlüyüz, biz böyle güçlüyüz. Menbiç'e hangi hatlardan girdiğimizi duymak ve şu anda görmek isteyenlere map harita getiriyorum. Bu haritadan Menbiç'e hangi alanlardan girdiğimizi gösterelim. Yayına yeni girenler lütfen bu yayını beğenin ve bu yayını arkadaşlarınızla paylaşın. Çünkü şu anda canlı bir şekilde Menbiç'teki savaşı anlatan dünyada başka bir yayın yok. Harita sunarak bölgedeki dengeleri anlatan başka bir yayın yok değerli izleyenler. Evet, e, Şam'da Genelkurmay Başkanlığı'nın, evet Şam'da Genelkurmay Başkanlığı'nın Yoğun bir şekilde, evet yoğun bir şekilde e, boşaltıldığı görülüyor ve güçlü bir şekilde Şam'ı çevreledik diyen Esed çetelerinin ani bir şok yaşayacağı yönünde gerçekten bunu görüyoruz. Suriye'de yaşananlara A B D karışmamalı diyen Trump içimize su serpti. Türkiye'nin kararlılığı karşısında herkes yerini ve yurdunu bildi. Bunu anlamanızı istiyorum. yirmi dakika önce Şam'da özel bir jet havalandı. Kaçıyor. Evet, Şam'dan özel bir jet havalandı. İşte korkak, korkak diktatör Suriye'yi terk ediyor. Korkak diktatörün Suriye'yi terk ettiği jetin havalanma bilgileri şu anda gördüğünüz gibi. Şam'dan kalkan, <clears throat> Şam'dan kalkan bu uçak, özel jet, turuncu işareti, bakın turuncu renkte nereye gidiyor dersiniz? Bana kalırsa İran'a gidiyor. İran üzerinden Rusya'ya mı uçuyor dersiniz? Olmaz diyemeyiz tabii ki. Ama şu bir gerçek ki Esad kaçıyor. Esad'ın kaçma görüntüleri şu anda krokide, havalanma krokisi anlık hava haritasında size sunuldu. Esad özel bir jetle kaçıyor. Halka sesleniş konuşması da bant yayını muhtemelen. Evet, bant yayını verebilirler. Sarayda daha önce çekilmiş olan görüntüsü servis edilebilir. Taraftarlarını daha dirençli tutmak için. Ama şu bir de gerçek ki artık şu an anlamanız lazım. Türkiye bölgede çok güçlü ve sözünü geçiren bir ülke. Dera şehrine girdi muhalifler. Şimdi Deir Zor'daki P K K'yı temizleyecek ve güçlü bir adım atacak. Ulusa sesleniş konuşması yapacaktı Esad. Evet, Esad'ın konuşması da bant yayın olabilir. Çünkü Esad artık bitti. Esad çöktü. Esad diye bir unsur yok artık. Suriye'de yaptığı katliamlarla, yaptığı büyük katliamlarla bunun hesabını verme telaşıyla yaşayacak. Her yerde aranacak insanlık suçlusu. Şunu söyleyelim, muhalifler diyor ki Esad çete üyelerine hemen teslim olun, akıllıca bir adım, hemen teslim olun diye. Ve Himeymi üssü var ya, Ruslar Himeymi üssündeki hava savunma sistemlerini ve Himeymi üssündeki uçaklarını kaldıracaklar. Evet, sıra tabii ki artık tamamıyla P K K'ya gelecek. Şam halledildi mi sıra P K K'ya gelecek. Suriye'de Suriye'nin haklarını gasp etmeye çalışanlara nihai yanıtlar verilecek. Türkiye çok güçlü. Şu anda dünyada Menbiç Savaşı'nı veren tek canlı yayındasınız. Çok şanslısınız. Lütfen bu yayını tüm sevdiklerinize paylaşın ve görün ki bu müjde bambaşka bir müjde.
Büyük bir zafer kazanıldı. Büyük bir zafer. Bunu anlamanızı istiyoruz. Artık bunu anlamanızı istiyoruz. Şu anda yoğun bir şekilde Türk askerlerinin bölgede olması ve Türk askerlerinin de gelmesini tabii ki özlemle bekliyoruz. Bölgede gücü olan Türkiye, bölgede kuvveti olan Türkiye, artık diktatörlerin kaçtığını gösteren bu harita her şeyi gösteriyor. Türk ordusu geliyor. Orta Doğu'da Türk ordusu oyun kurucu ve çözümcü. Türkiye'nin bayraklarını artık Orta Doğu'nun her köşesinde çok güçlü şekilde göreceksiniz. Şu anda değerli izleyenler gördüğünüz gibi böyle artık güçlüyüz, artık kuvvetliyiz, artık bunu anlamanız gerekiyor. Türkiye'nin gücünü görmeleri gerekiyor. Bunu bilmeleri gerekiyor. Evet değerli izleyenlerim, hızlı ve seri bir şekilde ilerleyen ve bu kuvvetleriyle artık güçlülüğünü gösteren bir ülke. Çok teşekkürler, yayınıma hoş geldiniz. Lütfen bu yayını herkese yayın. Çünkü Zengezur'u da alacağız. Her yeri alıyoruz. Her yeri ele geçiriyoruz. Çok güçlüyüz. Çünkü ele geçirdiğimiz bölgelerde zulüm vardı. Halklar yerlerinden edilmişti. Ülkemize göç ettirilmiş, ülkemizin istikrarı bozulmak istenmişti. Sıra Aynel Arap, sıra Haseke, sıra Zengezur. Artık Zengezur'u ve Güney Azerbaycan'ı da unutmayalım. Güney Azerbaycan seslerini duyalım. Ey Güney Azerbaycan, sen de umutlu ol. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Yayınımı izleyen herkese bu yayını tüm sevdiklerinize paylaşmanızı diliyorum. Haydi kardeşlerim, Menbiç zaferini de kutlayalım. Çok az kaldı. Ama bilin ki Şam da alınacak. Şam yarın akşam bizim olacak. Hepinize saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.